I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Ablacığım bu nasıl bir şerit değiştirme ya?
Delikanlı arkamdan gelip bir de suçlu beni biliyorsun ya.
Nasıl bir şerit? Nasıl bir şerit değiştirmek bu?
Arkamdan gelip önüme geçiyor.
Ben şeridimde gidiyorum zaten ablacığım kamera var bak gösteririm sana.
Kurban olduğum ya. Vallahi istersen sen kamerayı göster.
Ben şeritimde gidiyorum ya.
Anlamıyorum.
Ben şeritimde gidiyorum. Kameram var çekiyor zaten. Göstereyim sana bak.
Vallahi
Geç şöyle arabayı çek kenara.
bırak her şeyi. Sende bir şey var mı? Sen bırak bana kamerayı mamerayı. Benim için önemli olan sensin.
Ha, bunu düşünmen çok güzel abla. Şimdi söylüyorsun ya çok güzel.
Ya oğlum.
Çok güzel şimdi söylüyorsun ya.
Ya hayret bir şey. Bir şey mi dedim?
Vursan altına alsan.
Ben anayım ana ana.
Ebe.
Önce kız ananı sonra söver, sonra söver değil mi? Sende bir şey var mı? Ben bırak her şeyi de. Sende bir şey var mı? Benim için önemli olan sensin.
Yok bir şey yok bende.
Değdin mi?
Ayağıma vurdun abla. Ayağıma vurdun ya.
Gerçekten.
İyiyim bir şeyim yok ama ayağıma vurdun iyiyim ama.
Allah'ım ayağıma nasıl değdin oğlum ya? Önündeki bak şu taraftan şöyle kenara çekeyim dedim. Yan tarafında araç vardı. Gördün mü sen onu?
Ablacığım bak sinyal vermiyorsun. Şu anda haksız sensin. Hatalı şerit değiştiriyorsun bak.
Ya bırak her şeyi. Sende bir şey var mı? Benim için önemli olan kızım sensin. Sen ne işe
Memurum ablacığım ben.
Ben de mezunundayım. Edebiyat öğretmeniyim. Karşı taraftan işte aynı yerdeyiz.
Tali yoldan çıkarken gibi atlaman lazım yola. Değil mi? Değil mi? Ya ne yapıyorsun sen ya? Ya niye sinyal vermiyorsun? Babacım sinyal niye vermiyorsun ya? Bir anda böyle çıkılır mı? Bak kameram da kayıtta. Oradan da böyle çıktın, önüme de böyle kırıyorsun.
Tamam abi sen sana geçme hakkın yok ki.
Ya abicim sağdan devam ediyorum. Niye geçme hakkım olmasın?
Geçme hakkın yok senin.
E sinyal vermeden dönebiliyorsun.
Tamam tamam ne yapabilirsin?
Ya of dayı ya of ya.
Merhaba arkadaşlar, videoyu bölüyorum. Bugün size evden oturarak nasıl para kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Size bu uygulama tanıtacağım. Uygulamamızın ismi Binomo arkadaşlar. Şimdi uygulamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamaya bakalım. Gördüğünüz gibi gerçek hesabımda 3905 lira var. Gördüğünüz gibi arayüzümüz bu şekilde. Yapmamız gereken tek şey grafik yukarı mı çıkacak yoksa aşağı mı inecek, bunu tahmin etmek. Ben yukarı çıkacak diyorum ve 400 liralık yatırımı yaptım. Kazanırsam 732 lira kazanacağım. Evet arkadaşlar, 732 lira hesabımız anında aktarıldı. Şuradan canlı destek yerinden bahsedeyim biraz. 7/24 aktifler. Artı olarak yatırım yap seçeneğinden de jeton, hızlı papara, Mastercard, Neteller, Skrill, bunun gibi tüm kartlar var arkadaşlar. Uygulamayı kullanmak için yaşınız 18'den büyük olmalı. Ayrıca açıklama kısmında Binomo'nun linkini bırakıyorum. Oradan indirip kazanabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim.
Evet. Yok dur otur otur. Senin bir şeyin var mı? Yok benim bir şeyim yok. Ben
Abi ya. Reis öyle bir yerde durdun ki.
Sende bir şey var mı? Sende bir şey var mı?
Yok yok.
Sen aniden nasıl böyle çıkabildin? Görmedim seni. Aynadan bile Sende bir şey var mı?
Abi ya. Reis öyle bir yerde durdun ki.
Sende bir şey var mı?
Yok yok.
Sen aniden nasıl böyle çıkabildin? Görmedim seni. Aynadan bile Sende bir şey var mı?
Ah, yok gibi ya.
Kolundan bir şey var. Diyorsan şöyle biraz otur bak.
Yok yok.
Şok haliyle bir.
Dinlen biraz gel.
Çok ya, aynadan baktım hiçbir şey de göremedim. Nasıl yandan vurdun?
Sen de sinyal yakmadın ya, ben de kenarından geçecektim.
Ya ben
Buraya döneceğini bilmiyordum.
Allah'tan tam dönmemişim. Ortadan vursam daha kötü. Motorda bir şey var mı?
Ufak da şurada ya.
Sen şey misin?
Bu tarafa devrildi.
Şu YouTuber mısın sen sanki?
Aynen.
Bak. Çok sakat kullanıyorsun ya. Oraya öyle girilir mi? Ah! Ah! En ufak bir dalgınlık. Bir şey var mı? Yok. Sol tarafta bir şey var. Sıkıntı yok.
Sende bir şey var mı?
Yok, Allah'a şükür bir şey yok memur bey. Sizde bir şey yok. İyiyim kardeşim, iyiyim. Ya dalgınlık sana bakarken oldu. Neyse. Sende bir şey var mı?
Bende bir şey yok da.
Başkan cezaevi aracı ani fren yaptı. Ben de açıkta ani fren yaptı. Ben durdum. Arkadaşlar duramadılar.
Geçmiş olsun.
Ne yapıyorsun ya? Hayırdır sen ne geziyorsun ya?
Memur bey, benlik bir şey var mı? Ben gideyim mi?
Yok yok abi sen git.
Tamam hadi sağ olasın, görüşürüz. Kardeşim sağ olasın, görüşürüz. Sende bir şey yok değil mi? Herhangi bir sıkıntı yok.
Yok bana da vurdular da Allah'tan buna geldi. Benimki de esnedi öyle toparladı.
Demek ki burada bir sıkıntı var ya.
Cezaevi aracı durdu.
Ha?
Otobüsçüye şov yapacağım diye önümde ani fren yaptı burada emniyette.
Anladım.
Ben durdum, bunlar duramadılar.
Hadi ya.
Bana da vurdu da Allah'tan benim şeye geldi yani. Bir de yavaştım, atmadı benim üstümden.
Motor gitti. Eh be ya. Ne var yatıyorsun ya.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are